Ama pot yenilensin, tamam mı?
Kraken pot basmayı unutuyor amına koyayım. Baksana oğlum Black Star için attığı lira. 100 lira attı. Harbi amına.
Ya kanka ya.
Oha oğlum, kaskı böğürtlen oldu. Harbi lan.
Eline sağlık.
Bekle bir pot alayım. Potun var mı? Neyse gel ya, bu kadar yeter.
Var.
Tamam gel gel. Anasını sikeyim, tespit deyip deyip duruyorum ya.
Eline sağlık.
Niye bir saat uğraştık amına koyayım? Ama benim bunu silmem lazım. Bu zaten sıkıntı yaratan.
Evet, tekini sikeyim senin ya.
Ama oğlum adam uğraşıyor beni diye bak.
Bitti bu el ya.
<clears throat> Eline sağlık.
Nereye çıkan amına koydum.
Eline sağlık.
Anasının ama uçuyorsun lan sen.
Oha. Kraken o nerenin CMD'si amına koydum.
<clears throat> Neyin la?
Flying gibi geziyorsun orospu çocuğu ne?
Ölmeme gibi bir şey şansım yok.
Oğlum da mı?
Oha. Yere bak ya. Oy. Bak zıpladım. Kas kas ananı sik.
Uğur ben de gir lan amına koydum iti. Çocuk daha kafa tutuyorum piç. Gel içine hadi.
Eline sağlık.
Oğlum ben bugün var ya Kraken'e bir bala götü öldüm ananı sikeyim. Kod atmayı
Oy oy.
Eline sağlık.
Beda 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 spidi Furkan. Beda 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 spidi Vaksi. Beda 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 spidi. Merak ediyorsan İstanbul'dayım. İki kişiyiz, yanımda Batu var. Var takılıyoruz her gün bu civar. Her tarafta kolpacılar var. Caddede fıstık gibi gacılar var. Yanlarımda hep torbacılar var. Manitam aslanlar gibi. Ben sizi göremiyorum. Menüler alakart, kulakta karakan. Koştum hızlı, ben sıyrıldım aradan. İbo'dan aramam, kalbimde Yaralar. Nerede benim paralar? 19'da çok takıldım çatapat, 22 çok fenaymış arabam. Wow. Rap olmasa ceza yatardım. Güldürdü beni yaradan. <laughs> İstanbul ortam, Lefkoşa ortam, genelde hep ortamdayız. Konumunu gönder, tırıvırı yapma, merak edersek oradayız. Eşimiz de biz, dostumuz da biz, kendimizle kontaktayız. Babalar online, piyasa online, akıştayız, akmaktayız. Sesleniyoruz hep ıslık dili. Organize baba sizden biri. Eşofmantakım.com, Air Max 97'ler fıstık gibi. Vay sahtelik istemiyoruz. Oğlum. Biz kahpeleri sevmiyoruz. Siz bir şey yapamıyorsunuz. Biz yapamadığınız her şeyi deniyoruz. Okey. Gülüyoruz okey, atıyoruz Instagram'lardan olta. Gel bakayım. Güzel.